Her şeyin doğalını almak bizim için birinci kuralımız. Salatalığımızı, domatesimizi, meyvelerimizi halde birçok işletmeye girerek ayrı ayrı yerlerden alırım. Keza baharat çeşitlerimizi de Urfa'dan, Maraş'tan, oradaki dostlardan tedarik ederiz. Restoranda kullandığımız zeytinyağımızı yine haldeki tanıştığım köylü arkadaşların kendi bahçelerindeki zeytinlerden yapılmış bir şekilde alıyorum. Tabii bunların dışında mezelerimiz, hele ki enginarı Aydın'dan, yine orada tanıştığımız köylü arkadaşlardan tedarik ediyoruz. Mezelerde kullandığımız salçalar özellikle hep ev salçasıdır. Adana'dan en yakın akrabalarıma yaptırarak getiririm buraya. E, salça dediğimiz zaman salça mezelere, bizim tavukta kullandığımız soslarda ev yapımı salçaları kullanırız. Yani biz sürekli doğallıktan yanayız. Fabrikasyondan elimizde geldiği kadar uzak duruyoruz. Bizde doğallık eşittir lezzet. Şu salatanın çıkarttığı kıtırlık gibi, şunun verdiği lezzet gibi.